Herkese merhaba. Bugün Android cihazlarda Minecraft'ta şöyle göstereyim. Minecraft'ta paltar nasıl alırsınız onu göstereceğim. İlk önce Chrome'umuzu açıyoruz. Hadi Google'da olabilir ama bir Play Store olmasın. Buraya şöyle temizleyeyim ben sayfayı. Tamamdır. Google arama yerine Minecraft, evet, Minecraft, dur aratayım ben şöyle. Şu an tekrar gideyim. Craft skin diyorsunuz, yani paltar diyorsunuz, yani pis başışmayın. Ha, bunlara tıklasanız olmayacak. Yani bunları ben bilmiyorum. Ben sadece bildiğim bir tanesi var. O da şöyle bir Nova Skin Minecraft Editor. Bir kere üstüne basıyorum. Ve masaüstü gibi açıldı ama sizde masaüstü gibi açılmayacak. Burada Iron Man var. Görüyorsunuz şey var. Adı adından çıktı. Herobrine var. Messi var. Steve var. Normal Steve'in ne işi var burada bilmiyorum. Şu anda aşağıya doğru kaydırıyorum. Görüyorsunuz örümcek adam var. Burada daha fazla yükle seçeneğine basıyorsunuz hiçbirisini sevmedinizse. Ve aşağıdan görüyorsunuz hepsi geliyor şu anda. Görüyorsunuz yepyeni paltarlar burada bulunuyor. Göstereyim ben size hatta. I love Lucy falan var. Şöyle yine daha fazla yükle diyorum. Basmadan yüklüyor kendisi. Yükledi kendisi. Örümcek adam var. Hacker var. Ben mesela ne istiyorum? Bir kostüm seçmem gerekiyor. Kostümü de seçeyim ama kostüm seçmek çok zor çünkü o boyda kostüm var ki, güzel kostümler varken seçemiyorsunuz bir türlü. Tamam, ben bunu seçeceğim. Bunu üstüne bir iki defa basıyorsunuz. Reklam gelecek, kapatıyorsunuz. Android cihazlarda aynı. PC'de de aynı ama Android'de daha güzel. Tamam. Bakın size paltarın incelemesini burada verecek. Tabi bende masaüstü gibi görünüyor ama sizde de aynı olacak. Evet. Burada bu düğmeye basıyorsunuz. Bakın şu düğmeye basıyorsunuz. Üstüne bir kere basıyorsunuz. Ve dosya indiriliyor diyen ve dosya yüklendi diyecek. Çıkıyorsunuz. Buradan Minecraft'a basıyorsunuz. Minecraft'a da gidiyorsunuz. Sürümü çok eski sürüm olmasın. Normal sürüm olsun. Beta'da da işleyir, normalde de işleyir. Bedrock'ta da işleyir. Bütün sürümlerde işleyir. Açılsın bir. Bu açılarken de siz de like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu açılsın, geliyorum arkadaşlar. Bu açılacağı benzemiyor. Açıldıktan sonra şöyle sürümüne de bakabilirsiniz. Hani benimle aynı sürüm olmasını istiyorsanız bunu indirebilirsiniz. Sürümünü de oradan gösterdim. Bakın buradan soyunma odası var. Şu üstünde soyunma odasına bir defa tıklıyorum bir defa. Ve bizi böyle bir yere atacaktır arkadaşlar. Şöyle karakter yoksa burada karakter oluşturma, bir karakteri siliyorsunuz. Mesela ben bunu siliyorum. Kabul et. Tamam, buraya geldi, görüyorsunuz. Buraya karakter oluştur geldi. Üstüne bir kere tıklıyorum. Burada klasik dış görünüşe basıp buradan da klasik dış görünüş seç diyorum. Bizi böyle bir yere atacak. Şöyle bir yere atacak. Görüyorsunuz. Buradan sahibi olunan dış görünüşler var. Üstüne bir kere basıyorsunuz. Yeni dış görünüş seç. O tuşa basıyorsunuz. Bu tuşa bastığınızda biraz gözletebilir. Evet. İki tane seçenek gelecek. Fotoğraflar diyorsunuz. Tamam. Şuradan ne yapıyorsunuz? Dur. Ha. Şuradan arkadaşlar albümlere geliyorsunuz. Bakın durun, biraz kasıyor. Ha. Albümlere geliyorsunuz ve az önce indirdiğimiz şey var. Bakın fotoğraflara basıyorsunuz, albümlere basıyorsunuz. Bir kere üstüne tıklıyorsunuz. Bakın şurada. Bir kere üstüne tıkladım. Tamam. Buradan seç seçeneği var. Buna bir kere basıyorum. Ve buradan hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Bu daha güzel. Bunu seçiyorsunuz ve böylelikle bu karakterle oynayabiliyorsunuz. Hatta ben size bir tur girip oynayayım arkadaşlar. Bekleyin. Beta'da oyna dedim. Tabi yeni dünya oluşturmam gerekiyor size göstermek için. Bu benim dünyamda. Ona mı girsem? Buna gireyim. Bir şey olmaz. Açılsın. Tabi bende beta. Beta olmasa da bütün karakterleri oradan indirebiliyorsunuz. Yani kostümlerini indirebiliyorsunuz. Ben açıklama yorumlara bir link bırakacağım. Bir kanalın linkini bırakacağım. Ondan da destek olmayı unutmayın. O kanala da PC Kralı diyen bir de kanalda. O benim yan PC hesabım. Lütfen ona da bir like atın.
Şu anda oyunumuza giriyoruz. Durdurmayacağım. Sonra sahte falan diyerseniz ya da hiç bu videoya bakmayacaksınız. Baksanız da hiç like atmayacaksınız biliyorum ama özüm için takılıyorum, çok sıkılıyorum. Oynamak için oyun bulmuyorum ve Android datanı da Colors 14'ten, yani Android 14'ten bağladıkları için. Sıkıldıysanız çok özür dilerim ama bilerek kesmiyorum. Hani like falan atarsanız hani acırsınız diye. Sonra yükleniyor ve yüklendi. Durun. Yüklensin abi. Evet, yüklendi artık. Görüyorsunuz. Çalıştı. Şimdi siz inanmayacaksınız çalıştığına. Hatta elimden de görebiliyorsunuz bak. Bakın. Elimden de görebiliyorsunuz. Hatta dur, zırhımızı çıkartalım. Zırhlarımızı çıkartalım size göstermek için. Şöyle. Şöyle bırak işte. Tamam. Dur, yanlış yere çıktım. Oyuna devam et. Görüyorsunuz şu anda böyleyiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben size gösterdim nasıl yapacaksınız diye. Ben bu zırhları geri giyindim en iyisi. Kesinlikle hile yapmadım arkadaşlar. Hayatta kalma oyununda yaptım bunları. Şöyle yaptım. Geri yaptım arkadaşlar. Yani geliştiriyorum daha. Bu da benim evim. Bakın. Bu da benim evim. Bu da benim tarlam. O ne lan? Dur. Ne yapıyorlar bunlar burada? Dur. Şunları keseceğim. Kırıldı lan. Hayır, yapmayın. Tamam, şunları da gebertsem. Tamam. Neyse ya. Şöyle seni bir keseceğim de. Altı zırhım var ama benim için önemli değilsin. Lan parçalayacaksın lan.
Zırhımı parçalayacaktı. Lan. Neyse, video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.